Hepinize selamlar arkadaşlar. Kadir Dede G P kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on yedinci sezonda gelecek Royal Pass kıyafetlerine ve silahlarına bakacağız. Ve de güncellemelere bakacağız arkadaşlar. Bilerek bu resimle başlangıcı yaptım. Çünkü arkadaşlar bu resim o kadar önemli ki birazdan bu çantanın mantığını size anlatacağım ve hayretler içinde kalacaksınız. İnanılmaz bir güncelleme geliyor. Daha da fazla konuşmayı uzatmadan haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen videoda birkaç tanesini göstermiştik. Tekrardan yeni gelen şeyler oldu. M iki yüz kırk dokuz deseni veriyor. on yedinci sezonda bizi M iki yüz kırk dokuz deseni bekliyor. Gördüğünüz gibi böyle mor şeklinde, biraz da yan taraftan alevli, bakın. Yan tarafta alevli bir mor atmışlar. Bu şekilde bir e, desen bekliyor bizi. Artı M iki yüz kırk dokuz e, deseni çok güzel olacak. Çünkü M iki yüz kırk dokuz bayağıdır vermemişti P U B G. Hatta ben M iki yüz kırk dokuza şey var mı? E, kaplama var mı onu bilmiyorum. Heh, size daha demin bahsettiğim çanta muhabbeti arkadaşlar. Bu çanta ne biliyor musunuz? Bakın şu anda şu ekranda gördüğünüz çanta arkadaşlar, alanın içindeyken sizin ölmenizi engelliyor. Yani alandan damage yemiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir güncelleme gelecek. Bu güncelleme zaten normal P U B G'ye geldi. Yani normal P U B G'de bu var. Bakın videoyu iyi izleyin. Şimdi bak bombayı attı. Bak gördünüz mü? Alanın içine girdi arkadaşlar. Son alan. Bak normalde adamın canının gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi canı gitmiyor arkadaşlar. Yeni gelecek güncelleme ile birlikte ya on yedinci sezonda ya da yakın bir zamanda arkadaşlar böyle bir çanta gelecek ve alanda hiçbir şekilde canımız gitmeyecek. İstediğimiz gibi alanda dolaşıp lootumuzu yapabileceğiz. Haberiniz olsun, bu efsane bir özellik olacak. Zaten çok hoşunuza gidecek, emin olun. Daha böyle birçok güncelleme var. on yedinci sezonda arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi bu şekilde bir uçak bekliyor. Uçak kaplaması bekliyor. Yine mor, mavi ve orman karışımı tarzında bir uçak kaplaması var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım e, zaten e, diğer videoda hatırlıyorsanız, eğer izlediyseniz, izlemeyenler için de söyleyeyim. on yedinci sezon altın sezon olacak gibi görünüyor arkadaşlar. on yedinci sezonda gelecek danslardan bir tanesini görüyorsunuz şu anda. Gördüğünüz gibi. Bu elindeki şey ne olacak onu tam olarak bilmiyorum. Yüksek ihtimal bu Çinlilere özel bir şey olacak. Bak mesela bu dansı ilk defa görüyorum ben. Bak chicken dinner diyor, kafasına bir şey takıyor. Kask olabilir arkadaşlar o. on yedinci sezonda gelecek dandik bir araba. Ya ben şahsen bu arabayı beğenmedim arkadaşlar. Neden beğenmedim? Ya arabayı boyamışlar, üstüne de bir tane ejderha attırmışlar. Alın kullanın diye vermişler. Yani bu gelirse bilmiyorum. Ya bununla mesela bunun için almaya değmez Royal Pass'ı, on yedinci sezon Royal Pass'ı. Ama çok güzel kıyafetler var ve o çanta muhabbeti gelirse var ya mükemmel olacak ya, inanamayacaksınız. Alanda istediğimiz gibi dolaşabileceğiz artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi on yedinci sezonda mükemmel bir buggy bekliyor. Mükemmel bir buggy kaplaması bekliyor. Alev atan buggy. Gördüğünüz gibi Formula bir arabası diye de geçiyor bu aslında. Gördüğünüz gibi at-, böyle hareket ettikçe arkadaşlar etrafından ateşler çıkıyor bakın. F P S modu aldığınız zaman, böyle birinci modu aldığınız zaman da o şekilde görünüyor.
Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde. Ya var ya, bizi bu sezon eğer bunlar gelirse inanılmaz şeyler bekliyor arkadaşlar. Bak bu da yeşil olanı galiba, aynen. Gördüğünüz gibi bu da yeşil Formula bir arkadaşlar. Yalnız sıkıntı şurada ne biliyor musunuz? Eğer bu buggy ile dolaşırsanız ve bu buggy arkadaşlar öyle yana yana giderse adam sizi yemin ediyorum bin metre ileriden de görür. Mesela diğer videoda bu yoktu. Gördüğünüz gibi bu sezon Kar doksan sekiz deseni geliyor. Hem de bu Kar doksan sekiz deseni benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Harbiden çok hoşuma gitti. Bence mükemmel duruyor ya. Cidden yani bu sezona yakışacak bir Kar doksan sekiz kaplaması bu. Harbiden mükemmel yani. Mesela şu alt tarafı, ondan sonra şuradaki bu e, neydi onun adı mesela e, çıkıntılar falan çok güzel duruyor. Bu arada Karakin haritası gelecek yakında, haberiniz olsun P U B G Mobile'a. Normal P U B G'ye Karakin diye bir harita geldi. P U B G Mobile'a da Karakin diye bir harita geliyor. Bu da yeni gelecek silahlardan bir tanesi arkadaşlar. İlk defa yine bende görüyorsunuzdur yüksek ihtimal. Bu silah bence ne olur biliyor musunuz? Ya M iki yüz kırk dokuzun yerine gelebilecek, gelecek bir silah gibi duruyor ya. Bak e, oynanış stili zaten burada var. Yüksek ihtimal e, hani M iki yüz kırk dokuz beş elli altı kullanıyor ya. Bu silah yüksek ihtimal arkadaşlar yedi altmış iki kullanacak bence. Bana öyle geliyor. Yani çok yedi altmış iki kullanacakmış gibi geliyor bu silah. Ve bayağı da bir parçalıyor yani. Gördüğünüz gibi yok ediyor. Arabaları marabaları patır patır patlatıyor. Bunların hepsi P U B G'den alınma. Çünkü P U B G'ye ne gelirse P U B G Mobile'a da geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten şu ana kadar ne söylediysem geçen sezonlardan bakabilirsiniz. Hepsi geldi arkadaşlar. Drone gelecek dedim, geldi. Ondan sonra ne bileyim işte tavuk gelecek dedim, geldi. Kış sezonu gelecek dedik, geldi. Yani genellikle söylediklerim. Heh, mesela bu planör. Planör de yakında geliyor. Yüksek ihtimal bu sezonda gelecek arkadaşlar. Yani ne olacak biliyor musunuz? Uçağa bineceksiniz. Yerde bir tane uçak olacak. Ona bineceksiniz ve havada uçacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi ve uçaktan ateş edebileceksiniz. Bu arkaya gelecek bir çanta kaplaması. Yani çanta desene böyle arkada böyle çantada sallanıyor ya. on yedinci sezonda arkada çantada sallanacak olan şey bu ejderha galiba. Bu ejderha şekli gibi duruyor. Çok heyecanlıyım. Bu sezon cidden yani her sezon, diğer sezonlar da çok güzeldi ama bu sezon diğer sezonlardan çok daha güzel olacağı benziyor. Gördüğünüz gibi mesela şu bombanın güzelliğine bakar mısınız? O yüzden birazcık böyle fazla konuşuyorum. Ben susarsam zaten canınız sıkılır. O yüzden yani bizi mükemmel bir sezonun beklediğini düşünüyorum ben. Bu bomba da çok efsane. Bir ejderha tarzında bir bomba var gördüğünüz gibi. Yandan kaplamaları falan güzel. Patlaması da güzel olursa on numara olur. Bu da gelebilecek diğer bomba galiba. Bakıyoruz. Ya da bomba efekti mi? Aa bir dakika. Ha, bu muhabbet ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Size bu muhabbeti de anlatayım. Bu ne biliyor musunuz? Bombayı atıyorsunuz arkadaşlar. Ses çıkartma bombası bu. Bombayı atıyorsunuz. Bomba silah sesi çıkartıyor. Ve rakiplerinizi bu şekilde kandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Adam gördüğünüz bombaya doğru gidiyor. Çünkü onu gerçek adam sanıyor. Bu bombanın özelliği attığınız yerde silah sesi çıkartıyor ve bu sayede rakiplerinizi kandırabiliyorsunuz. Rakipleri silah diye o bombaya çekip arkalarından vurabiliyorsunuz. Efsane trolleme taktiği. Bu da on yedinci sezonda bize verecek olan Uzi. Videoyu sonuna kadar izleyin. Daha neler neler, daha ne bilgiler vereceğim size. Daha ne güncellemeler gelecek var ya. Böyle ağzınız açık kalacak.
Bunların hepsini Kadir abi demişti dersiniz arkadaşlar. Hepsi de gelecek. E, adımı basıyorum yani. on yedinci sezonda bizi bekleyen M dört yüz, M on altı A, yanlış söylemeyeyim. M on altı A e, gördüğünüz gibi zaten altın sezonu olacağını söylemiştik. Altın şeklinde de bir M on altı A bizi bekliyor. Güzel de duruyor yani. Ben beğendim şahsen şeklini. Ama baştaki M iki yüz kırk dokuz deseni gelirse çok daha güzel olur. Çünkü benim bildiğim kadarıyla oyunda M iki yüz kırk dokuz deseni yok ya da biz almadık varsa da. Yani haberim yok. Bu arada arkadaşlar iki saniyenizi alıyorum. İkinci kanalım açıldı arkadaşlar. Eğlence kanalım açıldı. Her gün saat ikide oraya eğlenceli videolar atıyorum. Tepki videolar atıyorum. İleride inanılmaz videolar atacağız. Sizlerden isteğim şuradan çıkan ya da açıklamalar kısmına bıraktığım ya da yorumlara bıraktığım linkten kanalıma gidip abone olmanız arkadaşlar ve bildirimleri açmanız. Cidden bu çok önemli. Gün destek günü, ilk aboneler unutulmayacak. Haydi şimdi videoya devam edelim. Yeni bir kurt modu mu bu? Oha, bu ne lan böyle? Zombi modu mu? Oğlum oyunu iyice Wolf Team'e çevirdiler ya. Bak yemin ediyorum oyunu iyice Wolf Team'e çevirdiler. Oğlum bu Free Fire mı P U B G Mobile mi? Bu ne ya? P U B G Mobile gibi duruyor ama. Allah Allah. Muhabbete bak. İnanılmaz. Bilgisayar bilgisayar var oyunda. Aa, adam neye dönüştü? Arkadaşlar eğer yani ben şu an çözemedim. Bu P U B G Mobile mi? Yoksa Free Fire mı? P U B G Mobile ise bu gelmesin. Lütfen gelmesin ya. Yani artık iyice işi abarttılar. Şuna baksanıza. Çok acayip değişik. Bu arada yani görünüş olarak P U B G Mobile'e benziyor. Haberiniz olsun oyun. Yüksek ihtimal P U B G Mobile'in Çin versiyonu. Bu zaten Çince yazılar da var. Gördüğünüz gibi bu altın sezonda gelecek altın kıyafetler. Süper kahraman kostümü şeklinde kıyafetler bizi bekliyor arkadaşlar. Yüksek ihtimal şu sağ aşağıdaki ellinci seviyede falan verilecek kıyafetler. Şu kadın kıyafetiyle erkek kıyafeti ise bence yüz level'da verecek olan kıyafetler arkadaşlar. Ya bunlar verilecek ya bu altın sezonu kıyafetleri verilecek ya da gösterdiğim o kask olur. Hani mor şeklinde var ya, mor şekilde kıyafetler, kasklar ve çantalar gelecek diye tahmin ediyorum ben. Ee, bu setlerin de adı Guardian, yani e, koruma armor seti diyor. Koruma armor kıyafeti diyor. Yeni gelecek motor galiba bu da P U B G Mobile'a. Dağ motoru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna dağ motoru geliyor. Normal P U B G'den görüntüler. Bunların normal P U B G'den olmasının nedeni bizim e, no, P U B G Mobile'de gelecek olmasından dolayı arkadaşlar. Çünkü P U B G'ye ne geliyorsa aynısı P U B G Mobile'e her zaman geliyor. Ha bir ay sonra geliyor, ha iki hafta sonra geliyor. Eninde sonunda geliyor arkadaşlar, emin olun. Ama mesela P U B G Mobile'e gelen çoğu şey normal P U B G'ye gelmiyor. Mesela Livik, Livik haritası P U B G Mobile, e, P U B G Mobile'e geldi ama P U B G'ye gelmedi. Ama mesela P U B G'ye Karakin diye bir harita geldi. Yakında P U B G Mobile'e de gelecek. Bir önceki videoda bahsetmiştim, göstermiştim hatta haritayı size. O mesela e, bizim server'a da gelecek, haberiniz olsun. Bu on yedinci sezonda bakın. Gördüğünüz gibi birinci seviye kask yukarıda, ikinci seviye kask ortada ve üçüncü seviye efsane ötesi bir kask bekliyor bize. Aşağıda gördüğünüz gibi. Yani bu kaskı tak, adamları patır patır avla. Yani şu ana kadar ki benim gördüğüm en güzel üçüncü seviye kaskı ve bu çanta da benim acayip hoşuma gitti. Bunun da üçüncü seviyesi mükemmel ötesi duruyor arkadaşlar. Bu sezon dediğim gibi bizi mükemmel bir sezon bekliyor.
İnanılmaz şeyler olacak ya. Hele o güncellemeler gelirse var ya. Mesela alanın içinde dolaşma falan efsane şeyler olacak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar P U B G Mobile güncellemeleri olur, silah güncellemeleri olur. Videoya like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi de ikinci kanalıma davet ediyorum arkadaşlar. Eğlence kanalıma davet ediyorum. Açıklamalar kısmından ya da yorumlara sabitlediğim yerden kanala abone olabilirsiniz. Her gün saat ikide de eğlence kanalıma yeni video geliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.